Başlıyor mesela üç rekat. Gecenin de vitri de teheccüdün sonunda kılmak sünnet ama şimdi sen kaçıracağın tehlikesi olduğu için hiç tavsiye etmiyorum. Çünkü çok kaçırma tehlikesi var. Kalkamaz, edemez. Onun içindir ki yatmadan vitri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kılmazdı. Hep kalkınca teheccüde kıl çünkü kaçırma ihtimali yoktu. Ama Ebu Hureyre ne buyuruyor radıyallahu anh? Habibim, sevgilim bana üç şey vasiyet etti. Bir tanesi de uyumadan vitrini kıl sen. Onun içindir ki tabii insan Kabe gibi yerlerdesin, yani uyumayacağın belli, ibadettesin falan, yani yatmamışsın. O zaman tamam, vitri tehir etmek yine biz o sünneti yapıyoruz. Ama ve lakin uyuduğun zaman uyanamama durumları söz konusu olur. <coughs> Saat çalmaz, pili biter, sen kapatırsın, yatarsın, sonra karıyı suçlarsın hanımını. Kim kapattı bunu ya falan. Kadının da bir şeyden haberi yok, sen kapattın falan. Ya sen kapatmış olmayasın falan. Hiç hatırlamıyorum ben, niye kapatayım ya? Böyle kapatırsın. Ondan sonra suçlu ararsın. Ha. Mevla suçluyu bulur. Biliyor. Ama bizde bu ağır uyku hali var. Bundan dolayı. Şimdi bu mübarek gecede ihya niyetiyle bu gece on gecelerin onuncu gece.